Savaşa gelir gibi geliyorlar arkadaşlar duza. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayır sabahlar diyelim. Sabah tuzumuzu veriyoruz hayvanlarımıza. Kamerayı şöyle bir yere koyayım ki yunamazsın bak. Yalayın işte, öte verdim tuza, yürüyün. Şöyle tuzlara serpiyoruz. Düz duşlar onlar. Düz hani düz taşlar, tuz taşlar oluyor. Davar yalarken daha iyi yalasın diye. Her tuzla taşın tuz yemez davar. Her taşta. Yiyin bakayım. Yeah! Yeah! Ne? Ha bura. Şırlak mı oranın kız?
Burada ayağının altına çınıyor, yalama.
Ha. Doğru ya. Şşt!
Hey! Hey ya!
Çınarıyor baksana amına eşek siktirse ya. Kim çekiyorsun?
Tuzunu yedi arkadaşlar mallar. Şimdi eve doğru gidecekler. Su içecekler şimdi, içleri yanıyor. Tuzuna doyurduk. Tuzu yemedi mi yayılmıyor mallar. Tuzunu yiyecek, hem bedeni iyi tutar. Hem iyi yayılır. Şimdi su içtim, karnı şişer kalır bunun. Bakın taşları ıslak. Dilleriyle yaladıklarına alabula taş da var, tuz da var. Şeylerine bakın. Doyasıya kadar yedi. 20 kiloyu yedi. Yeah. Yeah. Demin savaşa gider gibi nasıldı? Bir ora seyir diyordu, bir ora hırsından. Şimdi sakinliğe de bakın. Ne? Geçsin öyle öte. Evlerin içinden geçsin ya, sorun değil. Hey! Hey! Ay! Ayrılın ayrı tuzdaşlarından. Yeterin ayrı. Hey! Haftada iki kere tuz yiyor arkadaşlar. Davarın haftada iki kere tuz hakkı var. Tuzlanır böyle taşlarda. Koyundur, davardır, geçi. Faydası çok.
Bir oraya gidiyor bir oraya şimdi arkadaşlar suya. Bir o hatıla koşuyorlar, bir o hatıla. Bayağı hatıl var ya yaylada şimdi. Bir oradan sulan şu an 4 tane çeşme gördü aşağıdan beri. Yukarıdan da görecek 5-6 çeşme. Hatıl böyle ikişer üçer dörder metrelik uzunluklarında. Suyunu içmesi lazım yoksa ciğeri bozar. Ciğeri hastalanıverir, tuzu yedi ya. Tuz ciğerini yakıyor. Tüyünü müyünü parladır tuz. İşkembesini genişledir. Bağırsaklarına şeylerine bayağı faydası var arkadaşlar. Herkes verir ana malcılar. Tuzsuz duramıyor mal. Koyaklarına inan var bakın. İçerek gidiyorlar koyaklarına akan sularla. Ama davar kısmı çok titiz hayvan. 10 kilometre yerden su akacak koyaktan gene içer. Bir oradan içer bir oradan içer. Suyu çok içer bu hayvan davar. Temiz su içer, böyle suda seçer. Bildiği suyu içmiyor. Su seçer resmen. Evet arkadaşlar köye geldik Muhammed kardeşimizle. <laughs> Şimdi aşağı bizim büyük çekede tersler vardı, oraya geçin.
Kamera orası.
Topladık. Ne?
Kamera orasıymış ben.
İki yanda kamera bunun Muhammed.
Kendime bak. Allah aşkına.
Tabi. Buralar Muhammed'le atacağız arkadaşlar. Bayağı kattık. Çok ters var. Az gibi görüntüne bakmayın değil mi Muhammed? Şuncacık yerden bakın dünyanın çuval çıkıyor. Bizim büyük çekiden. Burayı hiç süpürmediydik. Topladık şimdi. Geçen de. Muhammed kardeşimiz bayağı yardım ediyor ya bize. Ahırda bacada. Köyler yeşerdi. Muhammed'in de inekleri var, danaları var. Danalara bakıyor Muhammed.
Danalara danalar.
Şehirden geldin değil mi Muhammed sen?
Yani.
Ha şehir mi bura mı?
İkisi de iyi ya. Yaşanacak yeri burası yani.
Değil mi? 5 tane tuttu arkadaşlar.
Yaşanacak yeri burası.
Değil mi?
Şehirde olmaz abi.
5 taneyle. Tamam. Altlarını temizliyor, sulayıyor, güdüyor, yemliyor.
İş bitti.
İş bitti. <laughs> O kadarcık iş. Şehirden akşama kadar çalış. Şuradan ama orada duruyor Muhammed arkadaşlar. Yeşilliğin orada, ağaçların içinde. Orada köpeği de var. Eğleniyor orada danalarla.
Tavuğu da var.
Tavuk da var. Kartal horoz da var. Kartal horoz var. Ayarla bana mı bak tamam. Horoz öldü.
Bakar. Vallahi de.
Vallahi öldü.
Yani.
Ayarla sen bana kartal horoz.
Valla babam fiyatı diyordu 200.
Ya fiyatına bakma, ayarlarız.
Sıkıntı yok, ayarlarız.
Ayarlarız. Sen horoz bul tavuklara. Tavuklar horozsuz herifsiz.
Şey var, var. Babam gelsin gel. Çık gel.
Evet.
Bakalım.
Var mı da? Yaşını etik.
Var var. Da bir tane var da onu ne yapacak onu bilmiyorum.
Tamam o zaman ya. Hep kartala bakıyorsun herhalde sen.
Fiyatı. He.
Tamam. Tamam Muhammed. Köyler yeşermiş ama değil mi?
Hmm.
Manzara mükemmel ya. Bir de balkondan, balkonun daha fena.
Çavra o bayraklarda kösü nergil oraya. Tamam Allah.
Hı. <laughs> İşimizi yapalım biz, boş ver. Keyfi sonra yapacağız. Evet arkadaşlar, yaylaya da geldik. Davarların başına. Yağmur başladı, tersi koyduk. 100 çuval kattık. Az daha var orada, bayağı daha var, hatta 70-50 çuval daha çıkar. Onu da katacağız bir ara. Çıkaramadık tabi, orada kattık da duruyor. Hemen kattık. Bayağı yorulduk. Ellerimiz yarılıyor ya. Davarlar da yağmur yağan sırt çiğden fazla koşuyor. Evet, aynen oraya geldim. Şöyle öne bakıyorum, o da ardına bakıyor. Çiğde durmaz çünkü yağmur bayağı yağdı. Şu an açıldı. Bayağı bu sene yağmurlardan rezil olduk ya. Ahırlar zıvır olun sürün. Hayvanlar rezil oldu. Biz rezil olduk. Bayağı zıvıra çıkardık. Şşt! Ay! Ayağın yayılmasın. Ağzın yaysın.
Kandaklar da otu kaklı duruyor. Bu sene ot yılı oldu resmen. Maşallah Rabbim verdi ya. Yağmuru bereketi verdi. Taşların içi gömülü yemyeşil ot. Yaylanın tepesindeyiz. Arkamız Toroslar. Önümüz köy tarafı. Hey! Meydan her yanı gözüküyor. Taşlar da hopluyoruz ama. Koş koş koş. Yayılın bakayım. Ağır ağır. Kandağın içi var ya, şurası kandak çukurlu olduğu için iyi otu. Ot çıkmış. Baksanız ot gözükmez gibi ama. Ot yılı maşallah. Taşın aralarında kameradan pek gözükmez. Koş koş. Geçi. Gel bakalım kızım. Haydi kızım. Davarları karıştırdık arkadaşlar bu arada. Çebişleri karıştırdık. İşlerimiz var şimdi. Ufak tefek ahırda, köyde tersler var. Onlar gidecek. Antalya tarafından tersçi gelecek. Onlar saracaklar. Tersleri katıyoruz. Ufak tefek işlerimiz var. Onlar görelim diye karıştırdık kaç günlüğüne. Kurbanlıkları ayıracağız. Yeme başlayacağız. Dağdan gideceğiz. Biraz da yem vereceğiz. Bedeni açık olanlara iyice etlensin hani. Zayıf mallar var. Kurban erken geliyor. Git git. O yüzden açık zayıf olanları besiye değil de hani besleyeceğiz biraz. %20 yem vereceğiz. %15, %10 yem yiyecek. Gerisini yine dağdan yiyecek de biraz yem vereceğiz destek olsun diye. Doğal mal katkısız da işte biraz zayıflara vereceğiz tek. Koş koş. Yaylın kandağı bakayım, sıyırın otunu. Akşamdan sabaha gene ot biter arkadaşlar. Şimdi yerde var. Bir bakmışsın sabaha gene ot çıkmış. Aynı şekilde. Koş koş. Gel. Ay. Yapıştı maşallah. Evet arkadaşlar, eve geldik. Havluya kattık malları. Yağmur da yağacak bayağı. Şu taraftan geliyor bakın. Şu taraftan yağış geliyor. Şu taraf açık gibi, şu taraf kapandı yine. Eve geldik artık. Yağarsa örtmeler var. Üstü kapalı. Şu öteler var. Şöyle. Buralara sokulacaklar artık yağarlarsa. Zaten sokuluyor, bir yandan çiselemeye başladı. Ortalık iyice karardı. Ama yağışlar bitiyor artık herhalde. Haydi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu kapatacağım. Haydi iyi akşamlar cümleten.